Şimdi yerden derin top, harika pas Marcelo'dan, orta şansı. Kaya doğru vuruş geldi, kaleci Şehiç topun sahibi. Orta şansı geldi orta ama orada Sivasspor'dan kimse yoktu, atak sürecek. Uğur'la Uğur yerden içeriye gelişine vuruş Şehiç. Max Gradel'e gol şansı tanımadı bu arada. İlginç bir an, top dışarıda. Şimdi Milošević. Milošević geriye ama biraz zor bir top oldu. Sivasspor'un baskısı var. Ön alanda bu arada çok büyük hata. Uğur uzaklaştırıyor. Max Gradel Uğur Çiftçi'nin önüne yuvarladı. Uğur güzel kurtuldu. Aldı topu. Ceza sahası. Yerden Kayado döndü geriye. Şut geldi Şehiç. Faysal Fajr sert vurdu. İbrahim Şehiç çıkarıyor. Şimdi ceza sahası. Kayode dönemediği yerde. Kayode ceza sahasında böyle yerde kaldı. Şimdi Max Gradel rakibin üzerine gitti. Max Gradel ortayı yaptı. Çift yumruk Şehiç uzaklaştırıyor. Kayode bıraktı. Fajr sağ kanada Erdoğan. Erdoğan yerden Kayode aldı. Oleran Mocu Kayode dışarıya vuruyor. Max Gradel girdi araya, çaldı topu. Max Gradel kendi gitti. Max Gradel taşıyor. Kayode top bekleyen isim. Max Gradel yerden güzel pas. Erdoğan aldı. Bıraktı. Şut şansı, topu ağlarda gol. Öne geçiyor Faysal Fajr'la Sivasspor. Konyaspor savunmasında büyük hata golü getiriyor. 61. dakika Sivasspor deplasmanda golü buluyor. Yerden ceza sahası sert şut dışarıya gidiyor. Tabare sağ kanat hareketli, Yasin taşıdı. Top istiyor Yatabare. Yerden onun önüne. Ceza sahası. Açıdar vurdu. Yan ağlarda. Dar açıdan şansını denedi. Guilherme baktı arkadaşlarına. Orta kafa vuruşu dışarıya. Yasin. Mücadele sürüyor. Top oyun alanında kaldı. Orada zaman geçirmeye çalışıyor Sivasspor. Orta geldi. Şehiç. Yatabare dokunamadı. Son düdük geliyor. İttifak Holding Konyaspor 0. Demir Grup Sivasspor 1. Maçın sonucu.